Trendyol Süper Lig'in onuncu haftasında şehrimizin takımı Samsunspor deplasmanda Kasımpaşa ile karşılaştı. Çağdaş Altay'ın yönettiği maçta iki penaltı kat-, e, kaçırdığımız maçta dört bir galip ayrıldık ve deplasmanda bu sezon oynadığımız tüm maçları kazandık. beş maç üst üste deplasmanda kazanmış olduk Yücel Hocam. E, maçın başlamasının, e, başına gelirsek takımımızda dizilişte bazı değişiklikler vardı Yücel Hocam. Drongele'nin yanında, e, genç Bedirhan e, oynadı merkez stoper olarak. Orta sahada Benaser'in yerine Soner Aydoğdu ve ileride de Muya'nın yerine Schindler ilk on birdeydi Yücel Hocam. Oynayan, oynamayan, giren, çıkan, e, sahada muhteşem bir Samsunspor vardı Yücel Hocam ve, e, senin ilk yarı ve ikinci yarı değerlendirmelerini almak üzere, e, sözü, e, sana bırakıyorum Yücel Hocam.
Sevgili Orhan kardeşim, müthiş geri dönüşlere e, imza atan bir Samsunspor var. Çok keyifli bir maç izledik. İlk yarısı çok ayrı, ikinci yarısı çok ayrı. E, tabii e, ben burada hemen göstereceğim. O arada analizleri de yaptım. E, sen de e, takımımızı zaten söyledin.
Evet.
E, burada e, benim e, şurada evet, e, tabii bunlar çok önemli. on dokuzuncu dakika penaltı kazanıyoruz ve e, Ntcham Panenka penaltısı kullanıyor. Direkten dönüyor.
Evet.
Ardından sekiz dakika sonra bir penaltı daha kazanıyoruz. Yine Ntcham kullanıyor. Topu dışarı atıyor. E, bundan sonra diyoruz ki atamayana atarlar. Ya buraya kadar her şey çok normal gidiyor. Futbolun içerisindeki her normal olay gibi bu da normal gidiyor sevgili Orhan. Niye böyle normal gidiyor diyoruz? Çünkü genelde böyle oluyor. E, ardından gerçekten de öyle gerçekleşiyor. Ve atamayana e, atıyorlar. otuz birinci dakikada e, Claudio Winck e, e, cepheden e, biraz da sol kenardan yapılan ortaya o da bir kafayla asist yapıyor. Aytaç Kara, haftalardır ortada olmayan Aytaç Kara golü atıyor ve bir sıfır öne geçiliyor.
Evet.
Bundan sonraki bölüm çok enteresan. Bundan sonraki bölümde hepimiz e, diyoruz ki maç gitti, e, işte kötü olacak. Fakat ikinci yarıya bir Samsunspor başlangıcı var ki müthiş. E, kadro derinliğimiz e, yine dediğimiz gibi az ama e, evet bu yarıda e, baktığımızda kadroya hemen onu da e, bilgilerini vermek istiyorum kardeşim. E, kadromuzun evet e, kalede Okan e, bir dört iki üç bir sistemiyle oynuyor e, bizim takımımız yine.
Evet Yücel Hocam.
Zeki, Bedirhan, Van, Van Drongelen, Bola. Merkezde Ntcham, Soner Aydoğdu ki Soner Aydoğdu'ya ayrı parantez açacağız. E, artık ben formayı istiyorum diyor. Artık ben bu takımda oynarım diyor.
Evet.
Schindler, Holse, Emre. Holse geri geldi. Emre'nin asistleri var. E, Madil Majdi bugün durgundu. E, oyuna sonradan katılan Dimata olsun, e, Laura olsun, Tayt olsun gollerle geliyor.
Laura, evet.
E, çok enteresan yani e, çok enteresan sevgili Orhan. E, inanılmaz işler oluyor Samsunspor'da. E, biz bu penaltılar karşı hepimiz e, ne olacak, durumumuz ne olacak diye beklerken e, müthiş bir geri dönüşle başladılar. Çocuklar e, Holse'nin attığı iki gol, Soner'in müthiş bir golü var. Holse'nin e, inanılmaz vuruşları var. Zeki'nin akıl dolu çıkartıp ceza alanına yolladığı bir e, free kick kullanımı var. E, çok güzel. Yani bizleri şaşırtmaya e, devam ediyorlar. Samsunspor ikinci yarıda deyim yerindeyse gerçekten coştu Orhan. Durdurana aşk olsun. Dimata getirdi, aldı, atması verdi.
Evet.
Haftalardır ortada olmayan Taç skoru dört bir yaptı. Samsunspor'da enteresan işler oluyor. Düşünün, iki penaltı atamıyorsunuz. Geriye düşüyorsunuz ve hiç taviz vermeden oyun disiplinine bağlı kalıyorsunuz.
Evet, evet.
Ve yine bir geri dönüş yaşatıyorsunuz. Ve dört gol atıp farklı galip geliyorsunuz. Girenler, çıkanlar.
Yücel Hocam şöyle şöyle bir şey diyeyim.
Evet. Buyur kardeşim.
Haftalardır e, dejavu, dejavu yaşıyoruz sanki. Yani ilk yarı e, hep kötü bir Samsunspor e, oluyor. E, yenik kapatıyoruz ve ikinci yarı ikinci yarı yarıları muhteşem bir Samsunspor izliyoruz. Yani ben şu maçın e, ilk yarıda seyrettiğimizde e, beraberliğin bile iyi sonuç olacağını düşünüyordum ama hep aklıma geri dönüşlerimiz geldi ve gerçekten de yine muhteşem o geri dönüşü yapmış olduk Yücel Hocam.